<coughs> Daha ne kadar orada duracaksın? Çocukken bir yaramazlık yaptığında hep böyle sessizce beni izlemeye başlardın. <laughs>
Sen de beni hep affederdin. Yine eder misin?
Hı hı. Elbette affederim oğlum. Söyle bakalım neymiş bu yaramazlık?
Bir süre İstanbul'dan ayrılmak zorundayım anneciğim.
Yoksa kötü bir şey mi oldu?
Hayır. Sadece biraz kafamı toparlamak istiyorum. Ama Nisa burada, hep yanında olacak.
Canım oğlum benim. Sen nasıl benim gitmeme izin verdiysen ben de senin gitmene bir şey demeyeceğim. Oğlumun içindeki acıyı azaltması için gitmesi gerekiyormuş diye düşüneceğim. Ama döndüğünde bana her şeyi anlatman şartıyla. Ha? <laughs> Canım benim.